Işık olan gözler bir yabancı gibi bakıp da yüzüme unuttunuz beni. Yalan gözler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İş nasıl, salon kalabalık mı?
Kompleyiz gene, hiç boş yerimiz yok.
Bir ıhlamur söylesene bana.
Hay hay şimdi.
Başın ağrıyor değil mi?
Benim mi? Yok, yok.
Hiç durma, iç bakalım sonun nereye varacak.
Allah kuru iftiradan saklasın ya. Kaç gündür elime kadeh almadım.
Ne anlıyorsunuz bilmem ki. Hadi çocuk araba değiştiriyor, nişanlı değiştiriyor haftada bir, oyalanıyor ya sen?
Can, anlaşıldı, anlaşıldı. Sen benden bıktın, ortada kalmamada gönlün razı değil, yeni bir sevgili bulayım istiyorsun.
Asıl sen benden bıktın.
Bak, bu gece içmeyeceğim. Söz işte.
İnanayım mı?
Aa, ya sen benim yalan söylediğimi hiç gördün mü? Allah Allah! Şşt, Orhan!
Buyur abi.
Bana şuradan bir küçük konyak alsana çaktırmadan, hadi bakayım.
Peki abi.
Ben şu odadayım, oraya git.
Yüksek huzurlarınızda meşhur komikler Edi ile Gülü.
Komikler çıktı, sıran geliyor. Hadi kalk giyin. Allah Allah! Bu gece de herkes bize poz kesiyor yahu. Söyle bakayım, neyin var gene senin?
Abicim.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Nişanlından bozuştun.
Hı. Ayrıldık.
Dokuzuncu mu onuncu mu? Kaçıncıydı bu? <laughs>
Alay etme abi, yedinci nişanlımdan dördüncü ayrılışım.
Aa, yok canım, bu kadar az mıydı? Üzülme, gene barışırsınız. Hadi kalk. Udi Agop ne demiş? Karılar affeder, seyirci affetmez demiş. <laughs> Hadi bakalım kalk.
Doğru abicim, doğru. Doğru ama bu bozuklukla şarkı mı söylenir şimdi? Bütün suçumuz dün akşam iki kadeh içtik ya.
Adamın burnundan getirirler. Benim uzatmalı da bana bozuldu gene. Yahu nedir bu kadın milletinden çektiğimiz be? Gel.
Buyur abi.
Kalsın kalsın. Al hele çek bir yudum, efkar dağıtır.
Seni hırsız, seni pespaye!
Hırsız da sensin pespaye!
Polis, polis çağırın!
Çağırın be, gelsin, ben de şikayetçiyim!
Göster şu çantanı be, be!
Vermem, bırak!
Ha, gösteremezsin tabii, sen çaldın!
Ben çalmadım!
Durun! Durun!
Rezil!
Durun diyorum size! Durun!
Alacağım o parayı, seni süründüreceğim.
Bağırma, kaçıl şöyle bakayım, sus!
Çantamdan elli lira aşırmış.
Ben para mara almadım.
Ya kim aldı?
Ne bileyim ben?
Ver o çantayı bakayım bana!
Ver çantamı, ver!
Ee, hiç para yok bu çantada.
Kim bilir neresine tıkmıştır, arayacağım.
Git başımdan, ver çantamı!
Durun canım, durun, durun bir dakika. Al bakalım sen şu paranı.
Senden niye alayım abiciğim?
Hadi canım, al. Al, hadi hadi.
Niçin veriyorsun, ben almadım ki, vallahi almadım!
Sen karışma, bırak şimdi.
Daha ilk geceden para çalıyor, bu kızı kovmazsam bir dakika bile durmam.
Aa,
Ya o ya ben, tamam mı?
aa, ama sen de uzattın ya, yeter.
Merak etme, gidiyorum. Senin gibilerle aynı yerde ben çalışmam zaten.
Kes sesini şıllık yoksa...
Ee, uzattın ama!
Tabii çekemedin beni.
Hop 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 ya, ne yapıyorsun ya? Bir yudum dedik, dibine dara ektim birader.
Bir şey daha aldıralım, kafam çok bozuk abiciğim. Ha, neymiş o gürültü?
Yok bir şey canım, <laughs> kızın biri para çalmış güya.
Ha, olur böyle şeyler.
<laughs> Üşüdüm, üşüdüm. Ya dur biraz, bak bir şey söylüyorum. Şey, al.
Ha, tamam, sen de benim gibi açıkta kaldın galiba.
Sıranız geldi efendim.
Hı? Bekle de beraber çıkalım bu akşam. Fazla değil, iki tek atarsa.
Yarın akşama bırakalım, kaç yıldır kahrımızı çekiyor, gidip bir gönlünü alayım bari.
Hı? Sen bilirsin. Ha, kapıyı açmazsa ben bizim meyhanedeyim ha.